كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Allah Celle Celaluhu'ya ne kadar şükretsek, ne kadar hamd etsek azdır. 3 aylara inşallah yaklaştık. Nice insanlar yaklaşamadı bile. Nice insanlara bu fırsat verilmedi. Nice insanlara bu fırsat sunulmadı. Bu bir fırsattır. Allah Celle Celaluhu kullarını affetmek için tabiri caizse bahane yaratır. Kulları kimisi bunu görür görmez der ki Rabbim beni affetsin, hemen amel, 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 zikir, namaz. Kimisi de bir şey olmaz kardeşim. Recep, Şaban, Ramazan neyse boş ver. Bunlar rahmetten kaçanlar. Gidenler, 3 ayları idrak edenler. Recep'in biri oruç, Recep'in 13, 14, 15 oruç. Recep'in son günü oruç, Şaban'ın biri oruç, Şaban 13, 14, 15 oruç, Şaban'ın son günü oruç, Ramazan bir ay oruç. Bunlar Ramazan zaten farz. Orayı zaten saymıyoruz. Ama diğer bu önceki saydıklarımız 1, 13, 14, 15 ve son günü 30'u. Şaban ayının biri 13, 14, 15 ve Şaban'ın son günü tutulacak oruçlar var. Sıra sıra inşallah onları tek tek anlatacağız. Bugünkü konumuz Recep ayı faziletleri. Şimdi arkadaşlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir duası var. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şa'bane ve belliğna Ramazan. Bunu biliyorsunuz. Ya Rabbi Recep ve Şaban ayını bereketli kıl, mübarek kıl ve bizi Ramazan ayına eriştir, ulaştır. Çok güzel bir dua. Bu duayı her gün yapmamız lazım arkadaşlar. Her gün Recep'te, Şaban'da, Ramazan'ın birinci gününe kadar. Ramazan'ın birinci gününde Ya Rabbi bizi Ramazan bayramına ulaştır. Ya Rabbi bizi Kurban bayramına ulaştır. Dua edin be kardeşim. Dua, yer gök dua üzerine durur. Bu dualar sayesinde okunan Kur'anlar, kılınan namazlar, teheccüd namazları, hafızlar, günahsızlar, sabiler, neneler, dideler hatırına bu dünya ayakta duruyor. O yüzden ne yapacağız? Faziletlere sarılacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu duasını hepimiz yapacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Recep ayı Allah'ın ayı, Şaban ayı benim ayım, Ramazan ayı ümmetin ayı. Bak, ümmetin ayı. Arkadaşlar unutmayın bunu. Ramazan ayı ümmetin ayıdır. Niye? Bütün ümmet bu işe sarılacak. Şimdi Bu faziletlerle alakalı bugün komple faziletlerden bahsedeceğiz. Şimdi bazı kardeşler şunu söylüyor. Diyor ki ya diyor siz diyor hep sohbetlerde azap gazap uçuyorsunuz, kaçıyorsunuz. Hep diyor moralimizi bozuyorsunuz. Şimdi bizim YouTube sayfamızda onlarca, yüzlerce faziletli amel, faziletli namaz, faziletli oruç sohbetimiz var arkadaşlar. Yüzlerce. Her sene en az 200-300 tane faziletli amel sohbetimiz var. Kesin nokta. Şimdi o kardeşlere diyoruz ki hani niye hep azap, niye hep gazaptan bahsediyorsunuz? Ben de o kardeşlere diyorum ki maalesef bizim Müslümanlarda şöyle bir sıkıntı var. Müslümanlar faziletli amel, faziletli namaz, faziletli oruç sohbeti olunca videoyu es geçiyor. Ya ben kontrol ediyorum arkadaşlar. Kontrol etmek zorundayız. Ne izleniyor, ne izlenmiyor. Faziletli oruç, faziletli namaz diye başlık altında sohbet paylaşıyoruz. İzlenmiyor, kimse yüzüne bakmıyor. Demek ki kimsenin diyoruz faziletli amele ihtiyacı yokmuş. Ama kardeşim yani biz gazaptan, azaptan, beladan, musibetten bahsederken kafadan atmıyoruz ki. Hadislere, ayetlere dayanarak konuşuyoruz. Ama bir bakıyoruz fazilet sohbetleri izlenmezken arkadaşlar diyoruz şöyle şöyle musibetler yaklaştı. 100 bin, 200 bin izleniyor. İşte bizim millet bundan anlıyor. Bizim derdimiz bu. Bizim millet faziletten, sevaptan anlamıyor. Ne demek anlamıyor? İşine gelmiyor. Diyoruz ki şöyle şöyle namaz var. Bir bakıyorsun toplasan kaç yüz kişi kılıyor. Ama diyoruz ki arkadaşlar mesela bak ne dedik? Mart'ta bir sıkıntı var dedik değil mi? Görülen. Net bir şey yok. Ama söylenen bir şey var. Telefonlar, mesajlar, ne olacak? Ne oluyor ya? Aha örnek. En büyük örnek bu. Fazilete gelince pasif olan insanlar, geri planda duran insanlar, iş böyle bir sıkıntılı mesele gelince hemen meraklanıyor. Biz millet meraklansın, izlesin diye sohbet yapmıyoruz. Yeri geliyor, konu geliyor, sıra geliyor diye anlatıyoruz. Ah bak fazilet zamanı geldi. 3 aylar geldi. Bol bol fazilet anlatacağız. Bol bol. Dolu dolu fazilet. Bakalım kaç kişi yapacak? Kaç kişi amel edecek? Söyle söyle yaparız diyor. Bir söylüyorum. Ya bu da çok zormuş. Böyle böyle namaz var diyorum. Daha kısa namaz yok mu? Oho. Oruç var diyoruz mesela. 13, 14, 15. Ya diyor sadece diyor 15'te tutsam olur mu? Ya hani siz fazilet meraklısıydınız? Hani biz hep gazaptan azaptan bahsediyorduk? Hani niye hep moralinizi bozuyorduk? Arkadaşlar yani kimse kusura bakmasın. Bak şimdi bir saat boyunca fazilet sayacağız. Bir saat. Sadece Recep faziletleri. Regaib gecesi var. Miraç gecesi var. Recep'te. Daha ne sohbetler var. Ne sohbetler bak. Sadece bu ay abartısız 30-40 tane faziletten bahsedeceğiz. Ayrı ayrı saat olarak, dakika olarak. 30-40 sohbet. Ha kim yapacak? Allah için soruyorum, kaç kişi yapıyor? Yapılmıyor.
Yok diyor ki işte sayfana bir giriyorum. İşte bela, gazap, azap, musibet. <laughs> Arkadaş ben merak değilim azaba, gazaba, musibete. Ben istemiyorum. Biz diyoruz arkadaşlar böyle bir sıkıntı var. Uzak duralım. Belalar gelecek. Kaçalım, tövbe edelim. Ben burada bir 10 dakika boyunca işte Allah belamızı verecek, taş yağacak, öleceğiz, kalacağız, yok olacağız diye konuşmuyorum ki arkadaşlar. Böyle bir sıkıntı var. Hadiste geçer, ayette geçer. Bakın yaklaşan sıkıntı var, zuhuratta görülenler var. Ona göre tedbir alalım, ona <coughs> göre amel yapalım diyoruz. Acilen geri dönelim ki bunlar kalksın diyoruz. Harici bir şey söylemiyoruz arkadaşlar. Söylemiyoruz. Ama bizim millet laftan anlamıyor. Sen diyor moralini bozuyorsun. Git o zaman komedi izle. Git stand-up izle o zaman. Bana ne? Hayır bizim millet de değişik yani. Millet sıkılmasın diye iki espri yapıyoruz. Sen de diyor stand-upçı mısın? Makara mı yapıyorsunuz siz ya? Hayır hakikaten bizim millet dünyanın en değişik milleti ya. Güldürürsün niye güldürüyorsun? Ciddi ol. Ciddi olursun çok ciddisin. La karar verin daha. Ha, biz millete göre hareket etmiyoruz. Biz ne konuşmamız gerekirse ona göre hareket ediyoruz. Ama bizim millet beğenmiyor. Herkes kendine göre hoca istiyor. Yok öyle bir şey. Yok. Kalpte ne varsa ağızda o var. Hadiste, ayette ne varsa ağzımızda o var. Bunları söylüyoruz. Bakın arkadaşlar. Said bin Cübeyr'in babasından rivayet edilen bir hadiste şüphesiz ki Recep Allah Celle Celaluhu'nun kendisine sevapları katladığı, tövbe edenlerden günahları sildi, duaların kendisinden kabul edildi ve sıkıntıların kendisinde açıldığı büyük bir aydır. Al sana fazilet. Fazilet isteyenlere fazilet. Nerede geçiyor? Heysemi, Aliül Kari, Recep Risalesi'ne geçer. Şuradan Recep-i Şerif Risalesi. Şunu da alalım inşallah. Tamam, aldım. Heh. Bunu da inşallah birazdan anlatacağız.